İslam aleminde rahmeti ve bereketi bol 3 ayların başlangıcını simgeleyen Regaip Kandili bu gece ihya edilecek. 3 ayların müjdecisi olarak kabul edilen Regaip Kandili'nde İl Müftülüğünce camilerde gerçekleştirilen programlarda yatsı namazının ardından Mevlid-i Şerif okunacak. Tüm İslam alemi için dualar edilecek. Düzce İl Müftüsü Osman Aydın, Öncü Haber ekibine yaptığı açıklamada Müslümanlar için en faziletli gecelerden olan Regaip Gecesi'nin Müslümanlara büyük fırsatlar sunduğunu söyledi. İslam dünyası için büyük öneme sahip 3 aylardan Recep ayının ilk perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gece idrak edilen Regaip Kandili'nin rahmet ve bereket gecesi olarak kabul edildiğini aktaran İl Müftüsü Aydın şöyle konuştu.
Bugün hepimize malum olduğu gibi sevgili Peygamberimizin dualarında bereketinden, feyzinden söz ettiği 3 aylara girmiş bulunuyoruz. Hatta ilk günü çarşamba günü Merkez Büyük Camimizde bütün halkımızın, gençlerimizin katıldığı bir sabah namazı programıyla bu 3 ayları başlatmış olduk. Dualarla başlatmış olduk. Ve inşallah bu akşam da Cedidiye Camimizde, Büyük Camimizde ve diğer bütün camilerimizde, ilçelerimizde, merkez camilerimizde bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade etmek için özel programlarımız olacak. Tabi Regaip Gecesi deyince isminden de anlaşıldığı gibi hayra, iyiliğe, sevaba rağbetin arttığı bir gece. Bunu neyle yapacağız? İşte ibadetlerimizle yapacağız, hayırlarımızla yapacağız, ziyaretlerimizle yapacağız, dualarımızla yapacağız. Yani bütün insanlık için, ümmeti Muhammed için ve dünyada mazlum olan insanların kurtuluşu için duamızı yaparak biz bunu yapmış olacağız. Ve bu konuda da inşallah Rabbim bizleri muvaffak kılar.